Pakistan dizisi Mutlu Ol yeni bölüm analiz videomuza hoş geldiniz. Yeni bölüme geçmeden önce dizimiz hiç bitmesin, bir ömür boyu devam etsin, final olmasın diyenler alt taraftan videoyu beğensin, sayımızı bilelim. Akşam olmuş ve uyku vakti gelmiştir. Hamza yatak odasına gelir ve Hena'nın kanepede uyuyor olduğunu görür. Hamza Hena'nın yüzüne düşen saçlarını yüzünden çekmek ister ama Hena uyurken hareket ettiği için bunu yapmaktan vazgeçer. Daha sonra Hamza Hena uyurken üşümesin diye balkonun açık duran kapısını kapatır ve dolaptan bir battaniye çıkarıp onunla Hena'nın üstünü örter. Bir süre sonra Hamza yatakta uyuyakalır. Sabah ezanı okununca ezanın sesini duyan Hena uyanır ve sabah namazını kılıp dua eder. Güneş doğduktan sonra Hena yatak odasından çıkıp alt kata inecekken aşağıda Hamza'nın annesinin olduğunu fark eder ve tedirgin olup hızlıca yatak odasına geri döner. Hena yatak odasına girerken telaştan odanın kapısını hızlıca kapatır ve ses çıkar. Bunun üzerine kapının sesini duyan Hamza uyanır. Hamza uykulu gözlerle Hena'ya ne oldu Hena, hayalet mi gördün? Der. Hena tedirgin bir şekilde Hamza'ya hayır, seni uyandırdım mı? Der. O sırada Hamza'nın cep telefonu çalar. Hamza Hena'ya dışarıda kim var? Diye sorar ve cebinden telefonunu çıkartmaya çalışır. Hena tedirgin bir şekilde Hamza'ya dışarıda kimse yok der. Hamza cebinden telefonunu çıkarıp açar ve telefondakiyle bir süre konuştuktan sonra telefonu kapatır. Hamza yaptığı telefon konuşmasından sonra endişelenmeye başlar. Bunu fark eden Hena Hamza'ya endişeli misin? Diye sorar. Hamza Hena'nın yanına gidip sakinleşmeye çalışarak ona hayır diye cevap verir. Daha sonra Hamza hızlıca banyoya doğru gider ve Hena'ya elbiselerimi ütüle, birazdan evden çıkacağım der. Bir süre sonra Hamza banyodan çıkar ve o sırada telefonla konuşuyordur. Hamza telefondaki kişiye cidden mi, tamam geliyorum der ve telefonu kapatır. Hamza üstünü değiştirmiş çok mutlu görünüyordur. Bunu fark eden Hena Hamza'ya ne oldu? Diye sorar. Hamza mutlu bir şekilde Hena'ya jeneratörün düzenlenmesi yapıldı der. Hena Hamza'nın neyi kastettiğini anlayamaz ve ona buradakini alsaydın der. Hamza şaşkın bir şekilde Hena'ya ne? Der. Hena Hamza'ya jeneratörden bahsediyorum der. Hamza Hena'nın durumu tam olarak anlamadığını fark eder ve ona benim yüz altmış kilovatlık bir jeneratöre ihtiyacım vardı Hena, bu jeneratör oda büyüklüğünde ve bütün fabrikayı çalıştırabilecek bir güçte, buradaki jeneratör ise sadece fanları çalıştırıyor, sen nesin böyle? Deyip gülümser. Hena Hamza'ya bunu bilmiyordum der. Hamza Hena'ya artık bunu biliyorsun, öyle değil mi? Diye sorar. O sırada odaya doğru sessizce Hamza'nın annesi gelir. Hamza mutlu bir şekilde Hena'ya artık biliyorum ki büyükanne haklıymış, evlilik iyi şans getirir, bütün arkadaşlarım senin benim için çok büyük bir şans olduğunu düşünüyor der.
Hena çekingen bir şekilde Hamza'ya iyi şanslar çok çalışmayla gelir der. O sırada Hamza'nın annesi kendini daha fazla tutamaz ve odaya girip sinirli bir şekilde Hamza'ya iyi şanslar annenin dualarının bir sonucudur evladım der. Hamza annesinin yanına gidip onu sakinleştirmeye çalışır ve ona ben çok şanslıyım anne, çünkü senin duaların hep benimle der. Hamza'nın annesi tam sakinleşecekken o an Hena'yı fark eder ve sinirlenerek odadan ayrılır.